Zamanı geldi, zamanı geldi. İstanbul'da sarı gül zamanı geldi. İstanbul sıra bizde, zamanı geldi işte. İyi günde, kötü günde çare sarı gülle.
Gazi Belediye Başkan adayı. Bugün değerli dostumuz, hemşerimiz Mehmet Bey'in emekçilerin, çalışanların hakkının savunması. Yani aslında doğru bir bakış açısı ama şöyle bir, bence resmi de şöyle işleniyor. 5 yıllık falan yerde sigortalıydı.
Belediye başkanımız, Selam verelim dedik. Hayırlı cumalar.
Hayırlı işleriniz olsun. Namlu Doğan'da bize telefon geldi.
Vallahi Zaten bu iş ne muhtar.
Geliyorlar bana göre. Ha,
Biz bu Nemrut'u
İnşallah, inşallah, inşallah. Allah hayırlı etsin.
Allah. Çok sağ olun. Şimdi sizin de çekelim dedik de siz. Mağduriyet doğuracak değil, mağduriyeti gidermek için geliyoruz.
Eyvallah.
Ve kesinlikle halk için geliyoruz ve hak için geliyoruz. Burada sizlerin yerinizden yıllardır buraya emek verilmiş. Eğer burada bunlar kaldırılacaksa burada bir yer istihdam edilmesi lazım ki siz kaldırılasınız.
Evet başkanım, bizim derdimiz o zaten.
Böyle bir şey yok. Yani
bize bir yer, bizi kaldıracaksınız buradan, Kaldırın tabii ki.
yok. Yani kaldırılacaksa burası bölüm bölüm belki yapılacak, yerinde istihdam yapılacak. Sizlere bir yer verilmeden siz çıkarılamazsınız. Siz
Ha, başkanım bize onu söz veriyor musunuz?
Ben Başta gelen arkadaşlarıma da söyledim. Olması gereken olduğu için söz veriyorum. Yoksa olmayacak bir şeyin sözünü vermiyorum.
Başkanım size
Emekçinin hakkının korunması için. Siz yıllardır buradasınız.
Evet.
Yıllardır bu işten geçiniyorsunuz. Birileri size bir dayatma yapıyorsa bir çözüm üretmesi lazım. Bana göre siz de bunu istiyorsunuz. En doğal hakkınız.
Evet. Evet başkanım.
Kimse sizi sokağa atamaz. Kusura bakmayın. Önce bir dağıtsın.
Peki başkanım, ben de sana namus ve şeref sözü veriyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş değilim ama namus ve şeref sözü veriyorum.
Teşekkür ederim.
Sana oy vereceğim.
Sonra denetleyeceksiniz.
Bir kere
Değişime hazır mısınız? O zaman öyle söyleyeyim.
verdiklerimizden bir fayda göremediysek o zaman değişim yapmak zorundayız.
Değişime
Yani burada oturduğum için ben buraya ilk geldiğimde ayakkabılarımı durağın başında değiştiren insanlardanım. Yani çamurdan kurtulup buralara hiç yapılmadı, hiçbir şey yapılmadı. Hem bugünkü yapanlar da şu son 3 senede 5 senede yapıyorum diyenler de mecburiyetten artık burası bir verdik oyumuzu.
daha önce verdim mi?
Ama bundan sonra işte yapılmayanlar değişim zamanı.
Değişim zamanı. Değişim zamanı. Oy demokrasi onun için var. Beğenmediğin değiştim. Kimse takım tutmuyor. Bizi takıma yönlendirmiyor.
O kadar.
Sevgi ile çıktık biz bu yollara, sevgi ile çıktık biz bu yollara. Hizmet aşkı ile sizlere geldik, hizmet aşkı ile sizlere geldik.
Hepinize kolay gelsin. Cumhuriyet Halk Partisi Sultangazi Belediye Başkan Adayı Avukat Ali Acar. Ben de 10 çocuklu bir ailenin ferdi olarak yaklaşık 20 yıl önce biz İstanbul'a geldik. Sizler gibi emek sektörlerinde çalıştık. Bugün de Sultan Gazi'nin belediye başkan adayı olarak sizlerden biri olarak aranızdayım. Bu vesilesiyle en iyi bildiğim mesleklerden biri olan tekstilden değerli arkadaşlarımız, aile dostumuz vasıtasıyla aranızdayım. Hem yüzümü bir gösterdim, hem açıkçası bir Anadolu'lu olarak siz de metropolde varım demenin olgusunu gerçekleştirmek istiyorum.
Helal ekmek helal lokma diyenlerin, helal ekmek helal lokma diyenlerin, hayır dualarını almaya geldik, hayır
Tabii bu sizlerden bağımsız olamaz. Sizlerin de desteğine ihtiyacım Sultangazi'de Belediye Başkan adayım. Sizlerin de dostumuz sayesinde buraya geldik. Sizlere bir selam verelim dedik. Sizlerin desteğini bekliyoruz.
Sarı gülle gönüllerde olmaya geldik. Sarı gülle gönüllerde olmaya geldik.
Sözleri çıkmaya başladı. Bu hakikaten insanların artık parti kalıplaşmışlıklarından çıktığını gösteriyor.
Partilerde, belediyelerde bu %10'luk var. Seçim barajında da bu var. Neden düşürmedi? İktidar bunu düşünseydi. Hani demokrattı? Hani demokrasiye inanıyorlardı? Hani halka açacaklardı? Yani insanlarımız kendime kazandıktan sonra getirdiği kuralı, mesela özel yetkili mahkemeleri getirdi. Kendine dokununca kaldırıyor. Millet inim inim inledi bunlarda. Özel yetkili mahkemeydi.
Evet.
Bunlar profesyoneldi.
Sen bunları bize getirdin, dayattın, kabul ettirdin.
Sen bunları dayattın. Bugün ne oldu da sen değiştiriyorsun? Yani kişiye özgü yasa. Gerçekten Türkiye'nin sorunları büyük. Neden 5000 oy alan temsil edilmesin ya? Herkes de gelsin abi. Biz Sultan Çiftliği için var demiyor muyuz? Tamam, yürütme direksiyon bende olsun ama içindeki adamlar nereye gidecek? Başkan bugün ne yapmamız gerekiyor? Niye bu kardeşim de söylemesin ya?
Şişli'de belediye başkanlığını yürüten bir insandır. Böyle insan seli arkasında gidiyor.
Çok sistemli dedim ben sistemli yani.
Çok dertli yani, böyle dokunsan ağlayacak yani, patlayacak düzeyde görüyorsun yani. İnsanlar iyi bir hizmet veren, Allah için koşan coşan tarafsız bir başkan arıyoruz biz. Bak.
Evet, aynen. Toprağına sahip çıkmayan kimseye sahip çıkamaz.
Çıkıyoruz. Ablam Allah rahatlık versin.
Bu memleket bedava insanlara dağıt.
Tavsiye veriyorlar. Böyle olur mu falan. Deyince o da kardeşim diyor. Halka ait olanın halka sunulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten bugün geziyorum. 7 aydır Sultangazi yaşamın içindeyim. Yaşanılmaz bir şehir. Sağlık alanında ben birçok yeri ziyaret ettim. İflas etmiş bir bölge. Okul noktasında hakeza öyle.
Bugün bir nasıl ki Mustafa Sarıgül dendiği zaman 183 tane üyem işini gücünü bırakıp koşuyorsa niye koşuyor? Başımız sıkıştığı zaman Sarıgül'ün kapısı çaldık, her şeyimizi aldık. Şimdi de aynı olacak. Ali Başkan aynı şeyi yapacak bize. Arkadaşlar bu yüzden başkanımla el ele kol kola çalışacağız. Bütün desteğimizi vereceğiz başkanım.
Benim Seçim barajını demokrasinin, katılımcı demokrasinin olgunlaşmasına katkı sağlayacak barajın aslında 5 veya 2-3'lere indirilmesinden yanayız. Ama bu yapılmadığı gibi bize dayatılan bu sistemde şahıslar ya şu parti ya bu partiye dayatılıyor. Benim zerre kadar bir şüphem yok, sizin de olmasın. Biz burayı almışız. Ben 2 gündür sokaktayım. Sokağın değişimi talep ettiğini görüyorum. Özlemi var. Yeni bir dönüşüm bekleniyor. Cumhuriyet Halk Partisi de 90 yıllık bir parti. Biz de onların yeni filizleriyiz. Tek yastıkta kocasınlar diyorum. Mutluluklar diliyorum. Aile birliğinin oluşmasına vesile olan ailelerin de bir ömür boyu dostlukların ebedi olmasını, onlar da dayı tarafımız, bu bizi biraz daha birleştirdi, bizi kenetlendirdi. Buradan da onlara da sevgi saygılarımı sunuyorum. Allah mutlulukları daim etsin. Teşekkür ediyorum.